Şüphesiz en iyisi Alex.
<laughs>
İşte bunu istiyorum.
Merhaba, selam. Bizimle futbol oynamak ister misin?
Ha? Futbol oynamak istiyorum. İstediğim şey bu.
Bibi, Neri, konuşmamız gerek.
Asıl önemli olan şey arkadaşımıza nasıl yardım edeceğiz?
Merhaba.
Bu tehlikeli değil mi?
Birazcık ama kaskım var.
Kazanmamız için sana ihtiyacımız var. Ama eğer kaybedersek sana daha çok ihtiyacımız olacak.
Sen olmadan buraya kadar gelemezdim.